İpimizi elimizin ortasından, iki parmağımızın ortasından geçiriyoruz. İşaret parmağımıza saat yönünde sarıyoruz. Daha sonra işaret parmağımızın önüne doğru getirip yüzük ve orta parmağımıza sarıyoruz ve ikinci kez tekrar sarıyoruz. Baş parmağımızla ve küçük parmağımızla tutuyoruz. Tığımızı da bu iki kez sarmış olduğumuz sihirli halkamızın ortasından geçirip işaret parmağımızdaki sarılı olan uzun ipten tutuyoruz ve zincir çekerek istediğimiz sayıda başlangıcımızı yapıyoruz. İster sık iğne, ister trabzan. İstediğimiz kadar sık iğneyi veya trabzanı yaptıktan sonra parmaklarımızı çıkarıyoruz ve görüyorsunuz iki tane ipim hala burada ve buradaki ipimizi, küçük olan ipimiz bu, uzun olan ipimizle örgümüze devam edeceğiz. Küçük ipimizi kontrollü bir şekilde çekiyorum.